Şimdi herkes milyonlarca insan evinde, aile içerisinde huzurlu yaşamak istiyor. Diyaloglar, iletişimler, bunun tam bir denge içinde bağlantısını oluşturabilmemiz için bu videoyu yapıyorum. Size söylemek istediğim önemli kriterlerden bazıları. Asla ev içinde korku, panik ve fevriyat içerisine girmeyin. Karşıdaki kişiler bunu yaptığında da siz onların enerji alanlarına girmeyin. Sessiz bir tanık gibi gözlemde bulunun ve çok fazla odaklanmayın. Çok fazla odaklanmayın. Böyle olunca beynimiz o konuyla, o durumla, o anda özdeşleşmeden durumun farkındalığında daha birleşik bir evrede var olabiliyor. Şimdi bunu anladıysak bunu uygulayın. Bunu uygulayın.
Onlar da biceps gördü her.
Bunu uyguladıkça fark edeceksiniz ki beyniniz gevşiyor.
Sadece çarşaf ver.
Zihniniz özdeşleşmiyor. Gerçekten bunu uygularsanız, şu an ben bunu atıyorum Türkiye'de, birçok ailevi denklem düzelecektir.